<laughs> Ekonomi tabii ki de.
Ekonomi mi?
Evet.
Ne olacak bu ekonomi böyle?
Vallahi bilmiyorum, hayat çok pahalı. Çocuklar var gördüğünüz gibi üç tane. İhtiyaçları bitmiyor. Sürekli evet, sürekli harcama derdindeyiz.
Bitmez. Peki nasıl düzelecek bu durum?
Ya bence ülke içerisinde tarıma, hayvancılığa bir kere önem, önem verilmesi gerekiyor. Ben bu düşüncedeyim. Çünkü üretim olmazsa e, tüketim tüketim var çünkü ama üretim yok. E, yurt dışından nereye kadar olacak bu gelişler gidişler? Doğal olarak dolara bazlı her şey. E, dolar çıktıkça fiyatlar çıkıyor. Bilmiyorum yani artık baştakiler düşünsün.
Düzelir mi?
Bil, bilmiyorum yani.
Ekonomi Bakanı diyor ki Aralık'tan sonra biz düzelteceğiz diyor.
Ekonomi Bakanı. <laughs>
Hükümet de diyor ki bu enflasyonu sadece biz düzeltiriz, başkası düzeltemez diyor.
Sanmıyorum. Yani Ekonomi Bakanı'nın zaten işleyişi düzgün yaptığına inanmıyorum ben. Bir kere onun değişmesi lazım. Onun değişmesi gerekiyor. Eğitim Bakanı'nın değişmesi gerekiyor. Bence bunların değişmesi gerekiyor. Eğitimde de çok sıkıntı var çünkü.
Var mı bir adayınız değişmesi için?
Yani o bende kalsın var tabii ki de. <laughs>
Düzeltir mi peki adayınız?
Adayım mı? Umudum var. Yani e, genç nesilden de umudum var, Z kuşağından. Umudum var yani.
Gündeminde ne var diye soruyorum.
Gündemimde ne mi var?
Evet.
<laughs> Dolaşmak var. Dolaşıyorum ben işte, ne yap?
Emekli misin?
Yok hayır ya. Emekliliğim yok ya. Şimdi benim bir engelli maaşım var. Kalp rahatsızlığım var ya.
Evet.
Ee, Allah'a şükür.
Yani E Y T falan değilsin.
Yok yok hayır hayır.
Peki nasıl değerlendiriyorsun mevcut durumu?
Mevcut durum ya şimdi şöyle. Herkes hayatından memnun diyeyim yani. Öyle söyleyeyim.
Abi kime sorduysak burada yüzde doksanı memnun değil. Hatta doksan dokuzu memnun değil şu anda.
Abi bak şimdi şöyle söyleyeyim ya. Ben şimdi A V M'lere gidiyorum. Dolu.
Evet.
Tıka basa. Bak şimdi şu sahilden geldim. Köfteci Yusuf dolu. Bak yetmiş bir lira şu kadar bir şey. Ya gir bak. Efendim. Karşı tarafa geçtim. Balıkçı mı ne vardı? Dolu.
Halk ekmek yemesin kardeşim.
Ya yesin de yani sıkıntı yok yani. Onu da
Kelime konuşuyorsun. Halk acında geberiyor ya. Halk acında geberiyor ya. Ülke
hadi buyur.
Dedim abi vatandaş şikayetçi diye.
Evet, evet.
İnanmadın.
yirmi altı ülkenin içerisinde. yüz yirmi altı ülkenin içerisinde fakirlikte üçüncü sırada sonda.
Bitirmedim. Şimdi herkes kendi kendi konumunda haklı diyeyim yani, öyle o şey.
Değişik bitirdin abi konuyu. Teşekkür ederim.
Ülkenin haline bak, o diyor ki yok bu kadar yemek yediler şu kadar. Ulan ekmek de mi yemez?
Gündemimde ne var? Aslında hiçbir şey yok.
Herkesin gündeminde bir şey vardı.
Para.
<laughs> Ülkeyle ilgili şeyler var. Ülkeyle ilgili.
Mevcut durumu nasıl buluyorsunuz mesela?
İyi bulmuyorum. Yani iyi bulmuyorum.
Neden?
E çünkü ekonomi kötü. Öyle. İyi değil yani.
Peki neye bağlıyorsunuz bu ekonominin kötü olmasını, enflasyonun fazla olmasını?
Yani yani de söylediği gibi aslında. Tam olarak
Sabahleyin televizyonda bir şey dinledim. Ya her şeye yüzde otuz beş zam gelmiş. Ya yüz yirmi altı ülkenin içerisinde fakirlikte en sonda üçüncüyüz ya. Ya böyle bir şey olur mu? Atatürk bunu böyle...
Abi Hintliler bir, biz sıfırdayız. Onlardan da gerideyiz biz. Hintlilerden de beter durumdayız.
Ya böyle bir şey olur.
Gerçekten.
Adam deme diyor ki halk orada ekmek yiyor. Ya halk bir şey yemesin mi? Ya böyle bir mantık olur mu ya?
Fakir, fakir insan ne yiyecek ki? Un yiyecek, ekmek yiyecek.
Ekmek ya. Buyurun bak ekmek aldım. Ekmek yiyeceğiz ya.
<laughs> Fakirsin abi sen de.
Allah Allah.
Olsun, ekmeğin var en azından.
Ya bu en sonunda beni içeri attıracak da. Geçen de aynısı geldi senin yüzünden karakola götürdüler.
Götürdüler mi?
Gerçek. Vallahi bak ya.
Ne oldu orada?
Neyi?
Ne oldu?
Bir de komiser kalktı beni öptü. Şerefsiz mi?
Komiserin başını yakacağım burada.
<laughs> Yok. La gel konuş la gel konuş la. Hadi.
öyle yani ülkenin durumu iyi değil.
Hiç iyi değiliz abi.
Hiç iyi.
Çok kötüyüz yani. Bunu bildiğin kadar kötüyüz yani. Gitmeleri gerekiyor kardeşim. Gitmeleri lazım. Başka alternatif yok.
Vallahi gündemimizde her şey var ya.
Mesela ilk sırada ne var?
Gündemimizde ilk sırada hukuksuzluk var, adaletsizlik var, adam kayırmacılık var. Ben şu an otobüsten indim geldim, insanlar otobüse biniyor ve neden indirimli olduğunu söylüyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet'in ilan edildiğinden bir haber. Ya bu üzücü bir şey. Ne yazık ki ülkemizde yaşayan insanların e, Cumhuriyet'in ilan edildiğinden haberleri yok. Bence en büyük gündem bu. Ya tabii ki her şey çok pahalı, her şey e, şey pahasına. İnsanlar işte bakmayın, e, yürüyen insanlar emin olun dertlerini, kederlerini kaldırım taşlarına yüklüyor. O kadar çok şeyleri yaşadıkları sorunlar var ki insanların. Ama ne diyeceksin? Herkes yanına alan yandaşını zengin ettiriyor işte. Belki bugün bu hükümet, belki yarın başka bir hükümet gelecek, yine aynı şeyi göreceğiz. Ya biz takım tutar gibi parti tutarsak ülkemizin de çocuklarımızın da herkesin geleceğini diyeceğiz. Yani üniter devlet yapısına hiç kimse zarar vermiyor. Fikirlerini, düşüncelerini beyan ettiği zaman. Ama ne yazık ki görüyoruz ki sen hiçbir şekilde özgür bir şekilde hiçbir şey söyleyemiyorsun. Yanımızda bulunan bütün arkadaşlarımız bir şey söyledikleri zaman hepsi eminim ki birçok yerde ceza görecekler, ceza yiyecekler ya da hapse atılacaklar ya da takat başlayacak haklarında. Ama söyleyemiyorsun. Ya gündemimiz çok aslında ama hangisini söyleyeceksin?
Peki sizce nasıl düzelir bu durum? Ekonomi, enflasyon?
Ya şimdi benim benim söylememle bir şey değişmeyecek eminim ama sadece şunu söyleyeyim. Bu ülkede eğer insanlar kendi devletlerine, kendi milli varlıklarına sahip çıkarlarsa her şey düzelir. Biz yılan bize dokunmasın dediğimiz sürece de bize bir yerde geldiğinde her şey dokunacak ve biz hepimiz beraber üzüleceğiz.
Elimizdeki değerlerimizi kaybettiğimizde farkına varacağız. Kaybetmek üzereyken değil. Bakın yarın öbür gün yine bir yasa değişikliği daha olacak. Anayasa değişikliği olacak. Oradan da belki de adımımızı atacak hiçbir şeyimiz olmayacak. Belki de daha kısıtlanacağız bu ülkede. Belki de özgürlüklerimiz elimizden gidecek. Yani üç beş kişinin oradan milletvekili olarak kaldırması, indirmesi bizim kaderimizi değiştiriyor. Belki de yarın öbür gün ülkenin üniter devlet yapısı da değişecek. Belki cumhuriyet de değişecek. Anlatabiliyor muyum? Yani durum bu. Ama düzelecek diyoruz. İnşallah düzelir.
Var mı umudunuz düzelecek konusunda?
Ya umudum insanlar bilinçlendiği sürece düzelecek. Umudumuz tabii ki var. Umudumuzu kaybettiğimiz zaman her şeyi kaybederiz. Ya inanıyorum ama biraz meşakkatli olacak. yirmi yıl birçok sıkıntına yaşadık. yirmi bir yıl daha insanlar dayanır mı onu bilemiyorum.
Var mı peki seçim olsa bir adayınız?
Ya seçim olsa ben kendi adıma konuşayım. Seçim olsa bu ülke için, bu vatanın ve bizim gençliğimizin geleceğimiz için kimi ona vereceğim. Ama o zamana kadar da tabii ki zaman var. E, Kimilerin vaatlerine kanıp bir şey yapacak halimiz yok. Vaatler artık insanların karnını doyurmuyor. Biz bunu kavradık. Ya bundan sonrası da dediğimiz gibi bakacağız, göreceğiz. İnşallah her şey hayırlısı olur. İnşallah düzelir. Ama eğer ki genel olarak çatı kimlik altında insanlar birikmiyorsa, insanlar toplamıyorsa bütün maneviyatımız gider. Maneviyatımız giderse de her şeyimiz biter. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Diyoruz.
Gündemimde mi? Hayat pahalı.
Herkes öyle söylüyor şu anda. yüzde doksan dokuz.
Evet. Gündem olan zaten o şu an geçimsizlik. Asgari ücretin yetersiz olması. Çocuklarımızı harçlık vermeden okula göndermemiz. Yani faturaları ödememiz. Yani tamam, tamamı birleştiği zaman yani şu anki devlet değişmesi gerekiyor bence.
Ne olacak böyle? Düzelir mi değişirse?
Ya düzeleceğine inanmıyorum ama şöyle inanıyorum. En azından bu zamana kadar şu anki yirmi yıldır yönetilen devlet e, yönetimi gibi olacağını da zannetmiyorum. Her anlamda yani. Her koşulda. E, baktığın zaman cinayetler çoğaldı. Kadına karşı olan şiddet çoğaldı. yirmi içinde olan şeyler bunlar. Yani ben inanıyorum. Bir nevi en azından insanların hayatı biraz daha değişeceğine inanıyorum.
Hükümet de diyor ki Aralık'tan sonra diyor biz enflasyonu düşüreceğiz diyor.
Ben inanmıyorum.
İnanmıyor musun?
Onların onların söylediklerinin hepsi yalan.
Öyle bir şey yok abi.
Söyledikleri yani zor değil ki.
Enflasyon şu an açıklananlar aynı değil ki. Şu an üç yüz.
Yok hayır hiç değil.
üç yüz enflasyon var abi.
Ya şimdi bizim yani geçmiş yönelik yirmi yıl öncesine döndüğünüz zaman markette yaptığımız alışverişlerden tut, e, zamlarda yılda bir defa olan zamlardı.
Doğru değil.
Şu an bakıyorsun reyondan aldığın en basitinden bir yoğurt. Ertesi gün bir bakıyorsun yoğurdun üzerine iki lira üç lira daha gelmiş.
Alım gücü düştü. Alım gücü.
Yani alım gücü tamamen düştü yani. Ben çocuğuma harçlık verirken çok zorlanıyorum. Tek çocuk.
Benim aldığım asgari ücret o elli, e, beş bin beş yüz lira. Yol param dahil yok. Onu da içinden veriyorum. Oğluma hesapladığım zaman ay sonu otuz beş liradan versem diyorum. Ay sonu siz hesaplayın yani.
O bile yetmiyordur abi, otuz beş lira. Ben de öğrenciyim, otuz beş lira günlük yetmiyor yani.
Yetmiyor, hayır. Elektrik faturası düşün, evi otel gibi kullanıyoruz. Sabah gidiyorum, akşam geliyoruz. Saat altı yedi gibi evin içine giriyoruz.
Daha kış gelmedi abla, doğalgazı var bunun.
üç yüz yetmiş beş lira elektrik ödedim.
Ne olacak?
üç yüz doksan lira su ödedim. İtiraz ettim. Dediler ki saati yanlış okumuşlar. Bu sefer tekrar gelip saati okuttular. altmış beş lira fatura çıkardılar. Aradaki rakama bakar mısınız? Hani yüz yüz elli olsa diyeceksin eyvallah ana yanlış okumuştur. üç katı. Yani her ya her anlamda
Şu anda gençler bile şikayet ediyor gördüğünüz gibi.
Abi ben ekstra para nereden bulacağım diye düşünüyorum yani.
değil. Ben oğlumu ben şimdi oğlumu Kartal'ı aşağı indirdim buraya.
Şimdi yanlış anlamayın.
Ödeyeceğim şeyleri hesaplıyorum diyorum, bir yemek, bir hamburger yedirsem hadi yüz lira. Yol parasıydı, uydu bu da üç yüz dört yüz lira. Hani ben de bir şeyler, ufak bir şey yesem diyorum. Ben kendimi geri çekiyorum.
Alım gücü çok düştü abi. Alım gücü ya mesela önceden asgari ücret iki bin liraydı ama yetiyordu. Ay sonunu getirebiliyordu insan. Şimdi beş bin beş yüz lira. Sor bakalım asgari ücreti kim geçinebiliyor?
Ya memnun olacak hiçbir şey yok ki. Geçimden tut, insan hayatından tut, endişeden tut. Her şey var. Yok yok hayatımızda. Cin...
Ya mesela artık dolaşmak, şu kafeye gitmek bile lüks oldu, öyle değil mi abla?
Evet evet.
Ya bunlar her insanın yapacağı şeyler. Ben şimdi gidip Avrupa'dan örnek vermeyeceğim ama ülkemizin düzelmesi gerekiyor abi. Bunlar lüks olmamalı.
Orta orta aile aile kaldı mı şimdi?
Sinemaya gitmek. Hayır, artık en fakir ve bir de zengin var.
Fakir. Bittik. Dibe vurduk iyice. Tamamen dibe vurduk yani. Ben çocuğuma, tek çocuğa eşofman alırken düşünüyorum. Pazardan sordum yüz elli lira. yüz elli lira. İki tane alsam değişik değişik üç yüz lira. İkisini birlikte alamam. Birini aldım, diğerini alamadım. Lacoste çocuğumu alacaktım, alamadım. Tek çocuk ya, düşünebiliyor musun? Ben oğlumu daha önce daha farklı şekilde yemeği haftada bir götürdüm. Şimdi iki ayda bir götüremiyorum. Hani dışarıda genç ergenlik dönemine girdi on dört yaşında. İstediklerini alamıyorum. Gittim bir sivit sordum dört yüz otuz lira. İki tane almaya kalksam gitti benim asgari ücret zaten yok ki.
İşte bunlar,
Yok yani. Ne asgari ücreti?
işte bu giyim ya da ne bileyim dolaşmak falan, bunlar lüks olmamalı abi ülkede.
Peki sen bir genç olarak Avrupa'ya gitmeyi düşünüyor musun? Şu anda bütün gençler öyle düşünüyor.
Ya ben Avrupa'ya gitmeyi düşünmüyorum. Ben Avrupa'ya gitmeyi düşünmüyorum ama ben ülkemizin düzelmesini istiyorum.
Ülkemizin şartları düzelsin ya. Ben kendi ülkemiz bizim daha güzel.
Ya ben Avrupa'yı istemiyorum ya da Amerika'yı.
Her anlamda güzel.
Ben ülkemi çok seviyorum aynı zamanda. Her türlü de seveceğim. Ama abi düzelmesi gerekiyor yani bazı şeylerin. Yani göz yummamamız gerekiyor. Bazen konuşmak falan gerekiyor yani. Körü körüne kimse kimseye bağlanmamalı diye düşünüyorum.
Atatürk ilke ve inkılaplar nerede kaldı? Hiçbir şey yok. Başından sonuna kadar her şey sıfır yani hayatımızda. Gerçekten sıfır. Çocuğu, çocuğa kalkıp Atatürk'le ilgili bir şey anlattığın zaman dışarıda birisi tepki gösteriyor. Diyor ki ne alakası var? Bu ülkeyi Atatürk mü kurtardı? Ya oturup bir kitap okumuyor kimse. Oturup şeylere, programlara baktığınız zaman eğitici bir program yok. Kadın programları, insanlar onlara kilitlenmiş. Yok kadın evinden kaçtı. Ya bizim ülkemizde gerçek olan gündem ne? Geçim bir.
Geçinemiyoruz, değil mi? Hayatımızın şartları iyileşsin. Çocuklarımız devlet okuluna giderken hijyen hiçbir koşulda yok. Hiçbir şey yok yani. Bir de devlet okulunda düşünebiliyor musun? Sana diyor ki işte bütçenden ne koparsa zorunlu değilsin. Ya benim bütçemden ne koparsa da ben çocuğuma Kartal'a indirdiğim zaman bir bardak çay içiremiyorum. Benim bütçemden ne kopabilir zaten.
Çay içmek de lüks oldu. Lüks.
He, lüks oldu evet. Ev,
Vatandaş görünce bakın ekonomi herkes çay içiyor diyor.
eve bir paket çayı zaten zor alıyoruz.
Çay içtim on iki buçuk lira verdim ya.
Kaldı ki dışarıdaki içme çay. Yani kısacası bu. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Abi şöyle bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. Önceden ben ekmeği hatırlıyorum bir yirmi beşti. Ya alım gücü de vardı. Herkes her şeyi alabiliyordu ya da imkanı dahilinde. Ama şimdi ekmek beş buçuk lira olmuş. Asgari ücrete bunu vurduğun zaman sen ayda kaç ekmek alabiliyorsun diye bak beş bin beş yüz lira. beş buçuk liradan hesaplarsan. Önceden iki bin liran varken bir yirmi beş iken sallıyorum yüz tane alabiliyorsan şimdi elli tane alabiliyorsun. Alım gücü tamamen düştü. Ya da ne bileyim endeksler var abi. Endekslere bakarsa insanlar zaten herkes göz gör, yani gözü gören insan bunları fark eder. Ama bazıları işte kapalı görüşlü insanlar körü körüne bağlanmış, sorgulamadan, sorgusuz sualsiz.
Yaşın kaç?
Abi on yedi yaşındayım.
on yedi. Oy kullanabiliyor musun seneye?
Lise dörde gidiyorum. Kullanacağım abi Mayıs'ta, Haziran'da.
Var mı bir adayın?
Abi şu an pek bir aday görmüyorum ama Mansur Yavaş aday olursa ona vermeyi düşünüyorum ya da Cem Uzan abi. Ama iktidarın tamamen değişmesi gerektiğini düşünüyorum.